Ve bugünün en önemli verisi Amerika Birleşik Devletleri tarafından gelecek enflasyon verisi dedik. Bir yandan F O M C toplantı tutanakları bugün açıklanacak. Bunların hepsini üçüncü Göz Danışmanlık Yönetim Kurulu Başkanı Hikmet Baydar'la beraber konuşacağız. Hikmet Bey merhabalar, hoş geldiniz yayına.
Merhaba Gözde Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Hikmet Bey, bugün e, aslında Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyon verisini takip edeceğiz. Bir yandan F O M C toplantı tutanakları ve orada işte bankacılık krizine dair bir mesaj olup olmadı. Nasıl değerlendirmek lazım bugün gelecek verileri? Bir yandan piyasada oynaklığın yüksek olmasını da bekler misiniz? Çünkü oldukça önemli veriler bugünün gündeminde.
Aslında piyasada e, şu an beklentilere bakarsak yüzde yetmiş beş civarında yanılmıyorsam e, faiz artırımı beklentisi var piyasada. E, bu, ve bu faiz artırımıyla beraber e, TÜFE'nin üzerine çıkılmış olacak. Eğer TÜFE e, beş nokta bir civarı beklenen gerçekleşirse, e, çünkü Amerika'da aylık TÜFE olarak e, sıfır nokta iki artış bekleniyor ve yıllıkta da bu beş nokta bire tekabül ediliyor. Eğer F E D faiz artırırsa beş nokta yirmi beş olacak e, son veri olarak. E, böyle olursa da tabii e, TÜFE, yani manşet TÜFE şeye çıkacak. Yani bu Amerika'daki e, faizler beş yirmi beş olarak beş nokta bir enflasyon rakamının üzerine çıkmış olacak. Bu durumda faizlerde bir daha artış olmayacak beklentisi oluşacak. Yani e, beklentiler gerçekleşirse bu son faiz artırımı demek. E, tabii önümüzdeki süreç içerisinde neler olacak onu hep birlikte göreceğiz. Tabii Amerika'da faiz artırımları ne kadar yaraya melhem oldu, ne kadar sorun çıkardı? E, geçmişte geçtiğimiz verilere baktığımız zaman bunu çok net görüyoruz. Bir kere e, faizlerdeki düşüş, enflasyondaki düşüşün arkasındaki en önemli sebep enerji fiyatlarındaki gevşemeydi. Bu da daha çok Amerika'nın Rusya'ya yönelik yaptırımlar konusunda başı çekmesi, e, Amerika, Avrupa'nın da buna uymasıyla alakalı. E, dolayısıyla Amerikan dış politikasının e, enerji fiyatları üzerindeki etkisinden kaynaklanan bir enflasyon düşüşü söz konusuydu. F E D faiz artırımlarından dolayı değil. E, aksine e, daha çok çekirdek enflasyona baktığımız zaman Amerika'da faiz artırımlarının çok da başarılı olmadığını, kemikleşmiş bir e, temel gıda ürünlerinde özellikle ciddi şekilde bir enflasyonist baskının olduğunu hala görüyoruz. Dolayısıyla faiz artırımları gerçekte enflasyonu çözücü bir etki yapmamış ama dış politikada e, e, Suudi Arabistan dahil, Avrupa dahil birçok ülkeyi yanına alan Amerika'nın e, enerji fiyatları üzerinde kurmuş olduğu baskının da enflasyona e, olumlu yönde katkı yapmış olduğunu görüyoruz. Tabii e, önümüzdeki süreç içerisinde baktığımız zaman Suudi Arabistan'da şöyle bir davranış değişikliği var. Birincisi e, OPEC kararları e, Biliyorsunuz üretim kısıntısı kararları var. Suudi Arabistan'da açıklama yaptı. Bu daha çok fiyat regülasyonunun düzenlenmesiyle alakalı. Yani arz talep dengesinin sağlıklı yürümesi için e, bu yapıldı deniyor. E, ama en azından şunu görüyoruz. E, daha çok petrol fiyatlarının düşmesi istenmiyor. E, tabii bu Rusya'nın istediği bir konuydu. Amerika bu konuyu eleştirdi. Neden eleştirdi? Çünkü önümüzdeki süreç içerisinde enerji fiyatlarında bir artış olursa ki e, son beş güne baktığım zaman seksen beşe çakılmış durumda ki yetmiş sekizlerden buraya zıplamıştı OPEC kararı neticesinde. E, tabii e, eğer önümüzdeki süreç içerisinde enerji fiyatları artarsa e, işte bu Amerika'da e, çekirdek enflasyonunda, e, manşet enflasyonunda ciddi şekilde yükseleceği anlamına geliyor. E, böyle bir durumda Fed'in faiz artırımlarının hiçbir işe yaramadığı da ortaya çıkacak. Ama Fed iki hedefini gerçekleştirmek için faiz artırımlarına devam ederse o zaman da işte bankacılık krizi olduğu gibi e, birçok krizin de sebebi olmaya başlayacak ve e, parasal sistemden kaçış devam edecek diye düşünüyorum. Bu da Amerikan ekonomisini ciddi şekilde zorlayacaktır.
Şimdi bir yandan e, çekirdek tüfe beklentisine baktığımızda burada manşet tüfenin üzerinde bir beklenti var. Sizin de dediğiniz gibi manşet tüfedeki beklenti yüzde beş nokta bir ile yüzde beş nokta iki aralığında.
Evet.
E, çekirdek tüfedeki beklentiye baktığımızda yüzde beş nokta dördün üzerinde bir çekirdek tüfe beklentisi var ki bu oldukça e, değişik.
Evet.
Çünkü önceki dönemlerde hep manşet tüfe burada çekirdek tüfenin üzerindeydi Hikmet Bey. Bir yandan e, I M F'in açıklamalarından bahsettiniz.
Evet.
I M F yine dün önemli bir açıklama yaptı. Dünya ekonomisinde yumuşak bir iniş mümkün değil dedi. E, son yaşanan finansal kargaşalardan dolayı e, bu açıklamalarıyla dikkat çekti. Nasıl değerlendirmek lazım? Dünya ekonomisinde özellikle A B D tarafında bir e, yumuşak iniş olabilme süreci ihtimali var mıdır?
Şimdi e, I M F'ten gelen açıklamalara baktığımız zaman bin dokuz yüz doksanlardan bugüne kadar e, önümüzdeki süreçte en düşük büyümenin olacağı dönem diye açıklama yapıyor I M F ve ortalama yüzde üç civarında büyüme beklediğini ifade ediyor. Yalnız burada hem Dünya Bankası'na hem I M F'e bakarsak eğer Dünya Bankası hala büyüme ile küresel büyüme tahmini daha yeni bir nokta yediden yüzde ikiye revize etti. Ama I M F e, Dünya Bankası'na göre biraz daha iyimser bir tahminde bulunuyor, yüzde üç. Ama bu iyimser tahminini bile son derece negatif bir şekilde açıklıyor. Karamsar olduğunu belirtiyor. Tabii bu iki kurum arasında Türkiye ilgili açıklamalar bana, bana çok tuhaf geliyor. Dünya Bankası e, global e, büyüme, e, küresel büyüme tahminini yüzde ikiye çıkarırken Türkiye ile ilgili büyüme beklentisini de e, sıfır nokta beş puan artırdı ve üç nokta ikiye çekti. Bakın üç nokta iki Türkiye büyümesini bekliyor iki bin yirmi üçte, dünya içinde yüzde iki bekliyor. I M F'e bakıyorum. E, Türkiye için e, aşağı yukarı büyüme beklentisi e, yüzde üç civarında, şey yüzde iki nokta yedi.
Ama dünya için yüzde üç. E, Dünya Bankası yüzde iki global beklenti içerisinde Türkiye'yi yüzde üç nokta iki baremine oturtuyor. I M F e, global e, yüzde üç civarı beklentinin içerisinde Türkiye'yi yüzde iki nokta yediye oturtuyor. Yani I M F dünyadan daha düşük bir büyüme bekliyor Türkiye'den ama Dünya Bankası dünyanın neredeyse yüzde elli fazla bir büyüme bekliyor Türkiye'den. Şimdi e, iki tane kurum, e, hangisi doğru, hangisi yanlış, buna iyi bakmamız lazım ama her ikisinin de dünya büyüme beklentisine baktığımız zaman Dünya Bankası global anlamda daha karamsar, e, I M F daha iyimser ama I M F çok karamsar açıklamalar yapıyor buna rağmen. E, Dünya Bankası Türkiye'nin büyümesini çok daha hızlı bekliyor, dünyadan çok daha yüksek bekliyor ama e, I M F Türkiye ile ilgili beklentisini aşağıda tutuyor. Kurumlara baktığımız zaman aralarında çok büyük tutarsızlıklar var. Yani diğer kurumlarda da bunları görüyoruz. Beklentilerle ilgili, açıklamalarla ilgili çok tutarsızlıklar oluyor. Hatta şu an Fed'in faiz artırımında işte beklenti yüzde yetmişlerin üzerinde ama demek ki yüzde otuza yakında faizlerin değiştirilmeyeceği beklentisi de var. Dolayısıyla bu açıklamalara baktığımız zaman çok ciddi şekilde kafaların karışık olduğunu görüyoruz. Hatta birkaç tane örnek vereyim ben size. Mesela Williams açıklama yaptı Fed'den. E, Verilere bağlı hareket edeceğiz. Veriler ne gelirse ona göre hareket edeceğiz diyor. Yani açıkçası net bir şekilde şu an ne yapacağını Fed de bilmiyor. Önce bir enflasyonu görecek. İşte biraz evvel de bahsettiğimiz gibi çekiş, e, çekirdek enflasyonu da görecek. Ondan sonra e, Fed kararını verecek. Yani şu an Fed de faiz artırım konusunda ne yapacağını henüz biliyor değil. Son verilere bağlı hareket edeceğiz diyor ve burada da özellikle perakende satış ve tüfe ve diğer verilere bakacağız diyor. Perakende satış verileri iyi geldi Amerika'nın. E, istihdam verileri de fena değil. E, dolayısıyla verilere bakarsak e, hafif bir durgunluk sinyali olsa bile e, veriler hala güçlü gelmeye devam ediyor. Acaba bu Fed'i bir yirmi beş puan daha zorlar mı? E, soru işaretleri var. Ama gördüğüm kadarıyla Fed'in içerisinde de daha istikrarlı bir düşünce yok. Onlar da bilmiyor ne yapacağını. O yüzden e, I M F açıklama yaparken sis içerisinde yol alındığından bahsediyor. Çünkü Fed bile burnunun dibini görmüyor. Yani bugün açıklanacak bir verinin neler olabileceği konusunda bir kanaatleri yok. Veriyi göreceğiz, ona göre karar vereceğiz diyor. Ve bu durumda tabii e, ne yapılacağını bilinmediği bir piyasada her şey sürpriz. O yüzden de piyasa bu sürprize hazırlanıyor. Ama şunu söyleyebilirim ben. Şu an itibariyle Euro dolar paritesine bakıyorum, bir sıfır dokuzların üzerinde, sanki Fed faiz artırımı yapmayacakmış gibi bir hareket söz konusu. O bir taraftan bakıyorum Brent petrol seksen beşlerde, OPEC kararından sonra adeta bu fiyatlarda e, çakılmış durumda, hiç kıpırdayamıyor. Yatay seyirde son beş altı gündür böyle. E, Yani sonuçta verilere baktığım zaman aslında F E D faiz artırır tarzında bir fiyat hareketi söz konusu değil. Ama F E D yine de eğer çekirdek yüksek çıkarsa son faiz artırımını yapabilir. E, o yüzden de bu tür sürprizlere de hazır olmamız lazım. Ancak şunu unutmayalım. E, resesyona gidişi e, tetikleyen çok önemli veriler var. İşte e, Çin'den gelen e, üfe verisi ciddi şekilde düşük çıktı. Beklentilerin altında ve dolayısıyla burada önümüzdeki süreçte enflasyonun düşüşünü tetikleyecek e, bir veriydi bu. Ve artı I M F'ten gelen bir açıklama çok dikkatimi çekiyor. Eğer sistemik riskler oluşursa yakın vadede finansal istikrar hedefleri fiyat istikrarından önce gelebilir diyor. Yani e, eğer bankacılık riski daha da artarsa, ki bu risk şu an örtülmüş durumda, yani üstü kapatılmaya çalışılıyor. Bu risk artarsa enflasyonla mücadeleyi bir kenara atmalı e, ilgililer diye burada I M F'in açıklamalarını görüyorum. O yüzden de e, finansal istikrar şu an enflasyonun önünde giden bir konu. Bu konuda bir tedirginlik ortaya çıkarsa bırakın faiz artırımını, önümüzdeki süreçte bir faiz indirimleri bile söz konusu olabilir. Finansal sistemi rahatlatmak amacıyla bu mümkün. E, ancak Fed'in açıklamaları e, bu yıl içerisinde bir faiz indirimi şu an gündemimizde yok şeklindeydi. Buna rağmen piyasa faiz indirimlerini hala fiyatlamaya çalışıyor.
Şimdi bir yandan e, dediniz ki perakende satış verileri iyiydi. Burada aslında ekonomik aktivitenin e, bir nebze de olsa iyi olduğuna işaret etti. Bir yandan Cuma günü A B D'de tarım dışı istihdam verisi geldi. Beklentilerin bir nebze üzerinde ve F E D bir kez daha yirmi beş baz puan faiz artırımına gidebilir beklentisi işte yüzde yetmişin üzerine çıktı. Bu sebepten dolayı ancak geçen hafta I S M hizmet, I S M imalat burada zayıf gelen verilerdi. Özel sektör istihdamı burada A D P verisine baktığımızda beklentilerin altında kaldı. Yani evet, tarım dışı istihdam verisi kamu tarafında beklentilerin üzerinde bir rakam. Ancak özel sektöre baktığımızda orada bir yavaşlama gördük. E, BlackRock da burada diyor ki Fed'in bir kez daha faiz artırımına gitmesine gerek kalmayabilir. F E D artık faiz artırımlarını burada sonlandırabilir ifadesinde bulunuyor. Aslında burada da bir e, ayrım var gibi. Yani piyasada bir e, belirsizlik var gibi. Zaten dediğiniz gibi piyasa e, iyimser havayı fiyatlıyor. Özellikle borsalara baktığımızda iyimser bir e, havanın fiyatlandığını görüyoruz. Ve I M F diyor ki faiz oranları pandemi öncesi seviyelere dönecek ve nötr seviyelerde kalacak. Şunu sormak istiyorum, nötr seviyelerden kastı burada nedir? Çünkü A B D'nin eski Hazine Bakanı'na göre nötr seviyeler yüzde bir buçuk ila yüzde iki aralığında. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
E, tabii yani yüzde bir buçuk iki aralığına e, Gelebilmesi için faizlerin, yani tabii reel anlamda bir getiriden bahsediyoruz. E, daha hala e, enflasyonun aşağı inmesi gerekiyor. E, böyle bir ortamda tabii şu an için nötr seviyeleri konuşmak bana göre çok fazla ütopik. Yani e, önümüzde çok büyük riskler var, çok büyük problemler var. İşte bakın e, tekrar Çin'le Amerika savaş gemileri karşı karşıya geliyor. E, Tayvan krizi canlandırılmaya çalışılıyor. Yani e, Amerika global ekonomi çok da rahat bırakmış değil. Hala Ukrayna-Rusya savaşı devam ediyor. Bir çözüm bulunmuş değil. Her an e, tahıl krizi gibi birçok krizler ortaya çıkabilir. Avrupa hala bıçak sırtı gidiyor. Yani e, norm, piyasadaki şartlar, e, yani e, global ekonomide şartlar öyle e, serbest piyasa ekonomisinin kurallarıyla işlemiyor. Amerika'nın koyduğu kurallarla işliyor. O yüzden de bu kurallar, bu baskıcı kurallar ne kadar etkin olacak, global ekonomi ne kadar verimli çalışıyor? Bu konuda zaten e, ciddi şüpheler var. E, açıkçası ben e, global ekonominin şu an için çok fazla rentable işlediğini de düşünmüyorum. Çünkü bütün kuralları Amerika koyuyor, bütün dünyada buna uymaya çalışıyor. E, ama şunu söyleyebilirim, global ekonomide şu an eksen kayması var. Özellikle e, Çin, Hindistan, Rusya üçgeninde e, doların dışında alternatif üretilmeye çalışıyor. İşte Brezilya'nın içerisinde aldığı bir grup dolar dışında bir para birimi oluşturmaya çalışıyor. Yani doların tahtı da sarsılıyor şu an. E, o yüzden de önümüzdeki süreç içerisinde dolar e, özellikle bu Suudi Arabistan'ın yapmış olduğu hamle, e, yani yuan cinsinden enerji fiyatı e, ticaretiyle ilgili yapmış olduğu hamle ve buna Birleşik Arap Emirlikleri'nin de uyması e, e, doların tahtını ciddi şekilde etkileyecek bir gelişme. Çünkü bununla beraber Amerika'da resesyon hızlı bir şekilde tetiklenme ihtimali var ve doların e, ciddi şekilde değer kaybı söz konusu olabilir. E, şunu unutmayalım, dolar ne kadar değer kaybederse Amerika'da enflasyon o kadar artar. Bu durumda Fed'in de aynı Türk lirasında olduğu gibi Türk lirası ne kadar değer kaybederse o kadar enflasyon, o kadar enerji maliyetlerinde artış, o kadar ham madde girişindeki fiyatlarda artış ve enflasyonun tetiklenmesi söz konusu olduğu. Aynı şey Amerika için de söz konusu. Parasal kurallar pek fazla değişik değil. O yüzden de e, Amerika'da özellikle bu enerji fiyatlarından kaynaklanan dolar çıkışı ki altına giriş de biliyorsunuz bunu tetikleyen bir unsur, bunu da gösteriyor, ispat ediyor. E, dolayısıyla doların dışına doğru bir para kayışı devam ettiği sürece, dolar endeksinde aşağı yönlü hareketler devam ettiği sürece e, Amerika'da sürpriz enflasyonlara da hazır olmakta fayda var diye düşünüyorum. İşte bu da Fed'in e, elini ciddi şekilde zora sokacak. Çünkü enflasyon, özellikle çekirdek enflasyon arttıkça Fed'in faiz artırma ihtiyacı olacak. Çünkü iki hedefi hala e, geçerli ve bu hedefi gerçekleştirmedikleri takdirde e, F E D inandırıcılığını kaybedecek diye düşünüyor. Bu konuda açıklamaları da var. E, bu saplantısı belki de e, Amerikan ekonomisinin ciddi şekilde resesyona girmesine sebep olabilir diye düşünüyorum. düşünüyorum.
Şimdi bir yandan e, petrolün yuanla alınıp e, satılmaya başlamasından, ticarette kullanılmaya başlamasından e, bahsettiniz ki önemli bir nokta. E, Çin'le Amerika Birleşik Devletleri arasındaki soğuk savaş hala devam ediyor. Dün de Citigroup tarafından bir tahmin gelmişti. Petrol fiyatlarının e, düşeceğini aslında açıkladı. seksen dolarlık bir e, tahminde bulundu. Yüksek seviyelerde kalmayacağından bahsetti. Sebebi de aslında Çin'deki toparlanmanın beklenen kadar iyi olmaması. Çin sıfır Covid politikasını bıraktıktan sonra evet bir toparlanma olmuştu ancak imalat P M I'larına baktığımızda beklenen kadar iyi değildi sanki. E, petrol tarafına ilişkin beklentiniz nasıl olur? Bir yandan da Çin'in e, talebiyle ilişkilendirirsek nasıl değerlendirmelerde bulunursunuz?
Açıkçası e, petrol konusunda Çin ve Rusya arasında ciddi bir işlem hacmi genişlemesi var. Dolayısıyla Çin petrolü e, bu yaptırımları fırsat bilip daha ucuz fiyatla Rusya'dan daha fazla almaya başladı. E, buna karşı da kimsenin bir şey yapabildiği yok. E, dolayısıyla Çin Amerika kurallarını tanımıyor ve çok rahatlıkla daha düşük maliyette petrol aldığı için de maliyetlerini işte üfede de şey gördük. E, maliyetlerinde de bir aşağı gerileme söz konusu. Ancak şunu da söyleyeyim. Mesela e, S and P'nin e, global elektronik sektörü P M I rakamı elli bir nokta dörtten kırk sekiz nokta dörde düştü. Bir yandan Çin'deki rakamı söylüyorum. Bir yandan e, S and P'nin verisini söylüyorum. Global anlamda emtia fiyatlarında bir fiyat düşüşü söz konusu olabilir. Ki kaldı ki o petrol fiyatları, e, şey, üretim kesintisinden sonraki yapmış olduğum açıklamalarda petrol fiyatlarında o kadar büyük bir zıplama beklemediğimi açıkça ifade ettim. Sebebi de şu, gelen açıklamalarda, e, Suudi Arabistan yapmıştı o açıklamayı da, daha çok regülasyonla ilgili, yani e, arz talep dengesini tutturabilmek amacıyla bunun yapıldığını ima ediyorlardı. E, dolayısıyla bir fiyat yükselişi amacı yoktu burada. E, piyasada e, petrol arzının azaltılmasında e, fiyatların hızlı bir şekilde yukarı gideceği, yüz dolarları görüleceği, üzerine çıkacağı konuşulurken ben çok fazla bir beklentimin olmadığını, seksen beş dolarların üzerine çıkma ihtimalinin düşük olduğunu belirtmiştim. E, son yedi gündür bakıyorum, iş günü olarak bakıyorum, seksen beş dolar neredeyse sabit fiyat durumunda. E, çünkü burada teknik olarak da önemli bir direnç var. E, ve özellikle petrol kullanımında fiyatlarda e, bir daralma olacaksa, ki resesyon bu anlama da geliyor, o zaman petrol fiyatlarının yükselme ihtimali düşük. Neden? Çünkü dünya bakıyoruz işte yeşil enerjiye geçmeye çalışıyor. Bazı ülkelerde Tamamen elektrikli otomotive geçişler var. E, bu petrol tüketiminin azaldığı anlamına da geliyor. E, bu durumda eğer fiyatlar yükselirse petrol alternatifleri daha büyük bir güç kazanacak. O zaman gelecekte petrol tüketiminin daha hızlı düşme ihtimali var. O yüzden de petrol üreticisi ülkeler böyle bir e, ihtimali kullanmak istemiyorlar, değerlendirmek istemiyorlar. O yüzden de petrol fiyatlarının yükselmesi toplam petrol talebini olumsuz etkileyeceği için hele bu resesyon dönemlerinde daha da etkili olur. O yüzden de petrol fiyatlarının yükselmesi çok fazla istenen bir durum değil. Ama e, söylemlerde e, özellikle kontratlarda ve geleceğe yönelik beklentiler oluşturularak piyasa bir nevi speküle edilmeye çalışılıyor. Ama e, amaç burada petrol fiyatlarının altmış dolarlara düşmemesiydi. E, yoksa yüz doların üzerine çıkması değil.
Peki.
Evet.
Hikmet Bey, çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için ve yayına katkı için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Teşekkürler. Evet.